Neler yapıyorsun Ramazan'da?
Oruç tutuyorum. Kardeşimle tabii arada bir oyun oynuyorum.
Güzel, eğlenceli. Yasin Başkan, seni seviyorum.
Çok güzel. İlk defa geliyorum. Yasin Başkan, teşekkür ederim. Anneciğim, bana beş lira verir misin?
Ne? Dört lira mı? Ne yapacaksın üç lirayı? İki lira neyle yetmiyor? Al şu bir lirayı, elli kuruşu bana geri getir.
Alkış alabilir miyiz? Bravo.